Merhabalar, on dokuz Şubat'ta bir Başak Dolunayı için tekrar birlikteyiz. Hemen sevgili terazilerle başlayacağız. Sevgili teraziler, başlayamıyoruz. Çünkü bizim Ponçik beni burada yedi yedi bitirdi. Dişleri yeni çıkıyor, kaşınıyor. O yüzden de her şeyi ısırmakla meşgul. Sevgili teraziler, on ikinci evinizde bu sizin e, Başak Dolunayı. Başak demeyeyim, o bir akrep. Bu bir akrep. E, on ikinci evde biraz endişe, belirsizlik, güvensizlik, enerjinin düşmesi, biraz kendinizi yorgun hissetmenizle alakalı bir eviniz. Ama bilgelik, farkındalık ve olgunluk için son derece tam gaz hizmet, hizmet eden bir ev. sekizinci evdeki Mars'la harika bir e, üçgen açısı var. Bu açıdan çok öne, şey e, olumlu. E, Boğa burcunda biliyorsunuz Mars sizde bir takım inatlaşmalar, krizler, tutkular yaratacak bir evde ve ortak gelirler hanesinde üzerini kapattığınız bazı konulardan, özellikle mesela ikili ilişkilerden beklediğiniz bir takım e, gelir olabilir, kazanımlar olabilir. Üzerini kapattığınız konularda ilerleme kaydedeceksiniz sevgili teraziler. on ikinci ev e, krizler, inatlaşmalar, sorunlar karşısında verdiğiniz tepkileri ölçmek ve beni ne korkutuyor, bana ne endişe veriyor e, gibi konularda e, kendinizi çözümlemek açısından son derece e, pozitif etkiler verebilecek bir ev sizin açınızdan. Sadece bunları ilk başta anlamakta sorun yaşayabilirsiniz ve dediğim gibi üzerini kapattığınız bir takım desteklerin bu dönemde de on iki ve sekiz arasındaki üçgen yüzünden desteklerinde harekete geçmesi söz konusu olabilir. Ee, dördüncü evdeki Venüs ve Satürn'den bir yüz otuz beşlik açı alıyor. Bu aileden gelen olabilir, gayrimenkul destekli bir şey olabilir, arsa destekli bir konu olabilir, vatanınızdan, millet, e, ülkenizden, belki farklı yerde yaşıyorsunuz, buradan gelen bir destek olabilir, aileden gelebilecek bir destek olabilir. Böyle bir konuda çözülme yaşayacaksınız. Böyle bir konuda artık gerçeğe ulaşma şansı, aydınlanma şansı bulacaksınız. Dolunay'ın yöneticisi Merkür altıncı evde. Son derece titiz, detaycı bir şekilde ince ince çalışmanızı talep eder bir yerde Merkür. Tam da sevdiği e, bir evdir Merkür'ün altıncı ev. Burada kimseyi yargılamadan ve e, bir takım işleri, üzerinize düşenleri ya da birileri için bir şeyler yapmayı gerektirebilir ki bu sizin haritanızda aile veya aile büyükleriyle alakalı konuları teşkil edebilir. E, altıncı ev ayrıca sağlıkla ilgili gerekli olanı yapmak, e, üzerinize düşen belki araştırmaları yapmak söz konusu olabilir. Neptün kavuşumu var orada. Bir takım sonucuna daha evvel ulaşılmamış, ulaşmakta zorluk çektiğiniz belki sağlık konuları, belki çalışanlarınızla ilgili bir takım bazı sorunlar. Bunların artık netleşeceği bir on beş günlük sürece giriyorsunuz. Burada altıncı ev konuları evcil hayvanlardır, efendime söyleyeyim, yanınızda çalışanlardır. Ee, bir yerde çalışıyorsanız içinde bulunduğunuz çalışma grubudur ya da günlük rutin işleriniz vardır. Burada bir düzensizlik, burada bir enerji düş- düşmesi, bir takım aksilikler söz konusu olabilir. Bunlar size soru işareti ve belirsizlikler yaratıyordur. Belki enerjinizi toplamakta sorun yaşıyorsunuz. Ama bu önümüzdeki on beş günde bununla ilgili olarak çözümlemeler ve netleşmelerle karşılaşacaksınız. Dördüncü evdeki Venüs ve Satürn'le uyumlu bir açısı var. Bu e, Merkür'ün dolunayın yöneticisi evle ve aile üyeleriyle alakalı, aile büyükleriyle alakalı, gayrimenkullerle alakalı veya endişe ettiğiniz bir takım kendinize sakladığınız düşünceleriniz, belirsizlikçi, bunları düzene sokma e, ve bunlarla ilgili detayları halletme imkanı bulabileceksiniz önümüzdeki on beş gün. Üçüncü evdeki Jüpiter'le bir kare açısı var. İletişim trafiği artabilir ve kararsızlıklar çekebilirsiniz. Hangisini seçeyim, hangisini yapayım? Çünkü bir anda çok fazla seçenek e, oluşabilir veya bir işi yaparken başka bir şeyle uğraşma yönünde dikkatsizlikler yapabilirsiniz. Bu da iletişim hatalarına düşürebilir. Yakın çevrenizde veya iş ortamında veya günlük rutininizde bir takım detayları kaçırabilirsiniz. Jüpiter karesi biraz böyle kafayı balona çevirebilir orada ve Jüpiter kareleri egoyu yükseltir, unutmayın. Ben yaptım, ben ettim ama kimse bunun için bir şey yapmıyor gibi yargılama ve kritize etme veya karşılığını bekleme konularında lütfen geri adım atın. Çünkü bu süreç böyle bir süreç değil. Burada sizin halletmeniz gereken konular var. Burada sizin stratejik zekanızı kullanmanız gerekiyor. Pallas bu haritada yirmi dokuz derece terazide artık burcunuzu e, terk edip ikinci evinize geçecek. Bu arada Pallas burada kesinlikle kafayı çalıştır ve bir asker gibi e, önünde gitmen, ilerlemen gereken yolu belirle der. E, ve bir ve yedinci ev arasında bir karşıtlık yapıyor. Biliyorsunuz Uranüs de orada. Tam Uranüs'le bir karşıtlığı var. Özellikle ikili ilişkilerde veya e, hukuksal bazı konularda, diplomasi, nezaket, objektivite gereken bir takım konularda son derece duyguları işe karıştırmadan stratejist, sanki ben Pallas'a Amazon kadını da diyorum, bir Amazon kadını gibi bir adım sonrayı hesaplayarak gitmeniz gerekiyor. Bu açıdan lütfen dikkatli olmanızda yarar var. Hesaplayarak ilerleyin e, ve bir şeyleri de böyle endişe ve hırs gibi konulara da lütfen dökmeyin. Çünkü duygulara yenilmek burada e, sizin için hiç hayırlara vesile olmayacak. Burada akıl kullanmak, mantık kullanmak çok önem arz ediyor. E, sevgili akreplere gelirsek, Ponçik sana geldik, kalk. <laughs> Ponçik bak şimdi dinle beni kızım. Sen on birinci evde dinliyorsun, alıyorsun bu dolunay etkisini. on birinci evde Ponçik sosyal ilişkiler demek. Demek ki bizi bir takım kedi arkadaşlarınla birlikte çok daha fazla bir araya geleceksin ya da onlar için içinde bulunduğun gruplarda sevgili Ponçik güzel organizasyonlar, takım çalışmaları, grup çalışmaları söz konusu olabilir. Tamam mı? Ben şimdi sana anlatıyorum, sen dinle. Yedinci evdeki Mars'la bir üçgen açısı var. Teklifler var sosyal çevreden veya sosyal e, hakikaten hayatın bir anda trafiğinin yükselmesi demek. Fiziki olarak yorulacağınız bir takım organizasyonlar olabilir. Bir takım çalışmalarda, bir takım grup e, projelerde de takım çalışması ya da sosyal çevrenizin, arkadaş çevrenizin size destek olması söz konusu olabilir. Bunun yanında başka bir versiyonu da Ee, özellikle ikili ilişkilerde partnerinizle ileriye dönük bir takım hedefler, daha kalıcı, daha istikrar sağlamak istediğiniz bir takım hedefleri belirleme konusunda harekete geçebilirsiniz. Bu ortak e, görüşmeler için, ortak kararlar için efor sarf etmek demektir. Yoksa, yoksa Mars yediyi sevmez. Hemen sizin karşınızda düşünsenize Mars var, agresif biri var. Ama siz bunun o enerjisini olumlu olarak dengeleyebilme şansı bulacaksınız. Bir takım eğer sağlık problemleri varsa karşınızdaki kişilerde bunların da çözümlenmesi ve e, kalıcı olarak düzelmesi için çaba sarf etme söz konusu olabilir. Venüs Satürn üçüncü evde. Au! Üçüncü evde burada bir yüz otuz beşlik söz konusu var. Söz konusu burada bazı kararları vermekte zorlandığınız durumlar olabilir. Kardeşlerinizle, komşularınızla ilgili bir takım e, daha evvel soğukluk yaşanmış durumlar olabilir. Bunlar da katılacağınız bir takım davetlerde, yakın çevrenizde olabilir burada. Bunları düzeltebilme ve karşılıklı iletişim kurabilme şansı bulabileceksiniz. Ayrıca dediğim gibi e, bazı düşünceleriniz, fikirleriniz, kararlarınız eşiniz, partneriniz tarafından da etki alabilir. Dolunayın yöneticisi beşinci evde. Burası çocuklar, e, potansiyel yetenekleriniz, yaratıcı yetenekleriniz, hobileriniz e, ve aşk hayatınız demek. Burada bir üçüncü e, şey Neptün kavuşumu var. Burada fazla hayalperest e, olmamanızı tavsiye ediyorum. Veya burada e, çocuklarla olabilir, aşk hayatında olabilir, ilişkilerinizde belirsizlikler söz konusu olabilir. E, ancak benim ricam e, hayallerinizde bu süreçte eğer bu kadar toprak enerjisi varsa gerçekçi olmanız, yöneticisi olarak çünkü e, Dolunay'ın burada bu biraz şey yapıyor, balon yapıyor. Hatta katılacağınız bir takım davetlerde, alacağınız skandal haberlerde etraftan ünlü kişilerle alakalı sizi şaşırtabilir. Ancak bu belirsizlikleri vereceğiniz kararlar, sevgi, barış, affediş, karşılıklı anlayışla e, vereceğiniz kararlar e, bu hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilir. Burada inatlaşma falan söz konusu değil. E, burada karşılıklı anlayış, e, karşınızı dinlemeye çalışmak, duymaya çalışmak çok önem kazanıyor. Çocuklarınızın eğitimiyle alakalı bir takım ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Ya da aşk ilişkinizde ufak minik seyahatler size çok e, iyi gelebilir. Bilgi alışverişleri ve birbirinizden destek görmek açısından da gayet güzel. Bir takım yatırımlar için eğer kumarvari girişimler düşünüyorsanız lütfen marjı az tutun. Venüs Satürn, Satürn az, az ama özü çok sever. Yapıcı olmaya da özen gösterin. Bir takım harcamalar artıyor. Jüpiter ikinci evinizde ve Dolunay yöneticisinde bir kare açı yapıyor. Ee, çocuklarla ilgili olabilir, eğlence, keyifle alakalı olabilir. Bu katıldığınız davetlerle ilgili olabilir. Kalemimi versen çok mutlu olurum. Bir dakika. Ponçik kalemi aldı gitti. Ondan sonra e, bu açıdan çok e, harcamalara dikkat edin. Eğer kumarvari yatırımlar yapıyorsanız, borsaymış, bilmem neymiş, şuymuş, buymuş, para kaybetme şansınız var. Çok fazla şeyler beklemeyin. Hata yapma, aldanma ve kendi gözünüzde kendi değerinizi düşürme ihtimaliniz var. İkinci evdeki e, Venüs çünkü şey, Jüpiter özdeğer duygusunun böyle bir andan dum güm aşağıya yapar. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Çok lüks alışveriş, çok büyük paralar gerektiren alışverişlerden de uzak durmakta yarar var.
on ikinci evdeki Pallas e, bir takım hesaplayamayacağınız e, strateji hatalarına yol açabilir. Detaylar konusunda çok dikkatli olmanızda da yarar var. Sağlık konularında e, bir takım aksilikler söz konusu olabilir. Unutmayın ki Uranüs hala altıncı evinizde ve bu Pallas'la bir karşıtlık yapıyor. E, bir raporda, bir tedavide yapılan ufak bir yanlışlık, ufak bir aksilik bazı şeyleri e, terse çevirebilir. O yüzden e, danışarak gitmekte ve hmm, inanarak gitmekte de yarar var. Bir takım şeyler için e, çok olumlu bir süreç. E, bu holografik enerji sistemleriyle çalışan, çalıştığınız işte ne bileyim ben hipnozmuş, ne olabilir? Aikido'ymuş, Tai Chi'ymiş, e, homeopatiymiş, bunlar hep Pallas'la alakalıdır. Bu açıdan da size destek verebilir bir takım psikolojik, eğer kendinizi yorgun, üzgün, güçsüz hissediyorsanız bu açıdan da çok güzel bir etki altında. Dolunay yay, yay burçlarına geçiyorum. Ee, yay burçları dolunayı onuncu evde alıyorlar. Burası aile büyükleri, otorite figürleri, kariyer, meslekle e, ilgili e, bir ev. E, üst düzey yöneticileri, hakimleri, yargıçları temsil edebiliyor. altıncı evdeki Mars'la bir üçgen açısı var. Yürüttüğünüz bir proje, üstünde epey emek harcadığınız bir iş, onaylanmasını beklediğiniz bir dosyanız, bununla ilgili ilerleme kaydedeceksiniz. Bazılarınızda yürüttüğünüz bazı süreç, bir süreç gerektiren bir takım e, uğraşlar ne olabilir? Bir dava olabilir, bir mahkeme olabilir veya üstünde ince ince çalıştığınız bir durum olabilir. Bununla ilgili bir mah- hakim kararı, mahkemenin bitmesi, bu tip şeyler söz konusu olabilir. E, emek harcadığınız bir şeyi sunma, emeğinizin takdir görmesi gibi işler söz konusu olabilir. Bir takım başvurular yapmak için de e, olumlu bir süreç olabilir. Eğer aile büyükleriyle ilgili hastalık söz konusuysa olumlu bir etki yapıyor bu. E, Mars orada uğraşmanızın, e, emek sarf etmenizin karşılığını onları sağlıklı bir şekilde karşınızda görmeniz sayesinde anlayacaksınız. Uranüs beşinci evde derece farkıyla oradan da bir üçgen alıyor. E, çocuklarınızla ilgili <coughs> önemli bir gelişme, önemli bir karar, resmi bir karar olabilir. Veya e, e, bir şeye e, Spekülatif bir yatırım yapmak istediğiniz, bir başvuru yaptınız, bir hobiniz, bir bunların cevabının olumlu olarak gelmesi bu açıdan çok önemli. Ayrıca belki bir aşk ilişkisinin resmiyete dönmesi de söz konusu olabilir. Bu açıdan yaylar ilk başta soru, yani onuncu ev ya, e, kare yapıyor tabii ki e, birinci eve. Bu biraz ama sorumluluk almak gereken etkiler barındırıyor. Bunun sorumluluğunu da bu yoğunluğun, bu onaylanmanın kişi, yayların taşıyabilmesi gerekiyor. Burada iletişim çok artacak demektir. Merkür dördüncü evde dolunay yöneticisi olarak. Ee, burada <clears throat> endişeli düşünceler, aile içinde görüşmeler, kariyerle ev arasında kalmak, bir karar vermek istiyorsunuz ama duygusal olarak buna hazır mıyım, bunun endişesini e, yaşamak açısından böyle bir e, etki var. İkinci evdeki Venüs ve Satürn beraberliğine bu dolunay onuncu evden bir yüz otuz beşlik açı yapıyor. Beklediğiniz kadar, eğer bu bir iş başvurusuysa, bir proje onayıysa beklediğiniz kadar değil ama daha uzun süreli istikrarlı e, bir gelir getirebilir. Umduğunuzdan daha azı ama daha sağlamı, böyle düşünün. Uzun vadeli söz konusu olabilir. E, kendinizle alakalı olarak da eğer bu e, aile büyükleri olabilir, yürüttüğünüz bir proje olabilir. Bununla ilgili de kendinize olan güveninizin, e, gururunuzun tatmin olması burada söz konusu. Ama çok büyük tutmayın hedefinizi, onu söylemek istiyorum. E, Neptün ve e, Merkür dediğim gibi dördüncü evde bir takım hanede oluşan belirsizlikler söz konusu olabilir. Arızalarınız varsa özellikle suyla ilgili, gazla ilgili bunların bir takım harcama gerektirmesi söz konusu. Hatta demirbaşlarla ilgili bir takım değişimler söz konusu olabilir. Jüpiter birinci evde, bu o kadar çok şeyle bir arada uğraşmaya çalışmak, Jüpiter'de çünkü artık sizin bir süredir zaten biliyorsunuz ki Kasım ayından beri birinci evinizde, bu sizde biraz böyle hmm, egosal şişme yapabilir ama e, bu durumlar, bu e, dolunay sürecinde yaşanacak olan durumlar bunu biraz törpüleyecektir. Çok fazla büyütmeyin kendinizi. Hepimiz yapmamız gerektiği ne kadar yapabiliyoruz, e, onu söyleyeyim. altıncı evdeki Mars'ta bir kırk beşlik açı var. Sağlık açısından kilonuza çok dikkat etmeniz gereken bir süreç.
Bu Jüpiter size bir sene boyunca ta Aralık başına kadar size kilo aldırabilir ve bir takım yağlanmayla bağlan, bağlı bir takım rahatsızlıklarda sizi yorabilir. Mars çünkü bu süreçte altıncı evinizde. Burada günlük yaşamın çok artması, günlük yaşamın efor ve fiziki koşturma gerektirmesi veya burada e, beraberinizde yanınızda çalışanlar, aynı bölümde çalıştığınız insanlar, bunlarla aranızdaki fikir alışverişleri biraz yorucu olabilir. Burada egoyu sokmayın işin içine ve sağlığınıza da çok dikkat edin. Diyete başlamak için olumlu bir süreç olabilir kendi bakımınız için. Buna dikkat edin. E, stratejik olarak e, hedef belirlemek için görüş almanız gereken kişiler olabilir. Unutmayın, e, bunlardan destek bulmak sizin elinizde. Eğer siz akıl almaya açık olursanız çok rahatlıkla karşılığını da bulabilirsiniz. Dolunayın yöneticisi dördüncü evde, sizin yöneticiniz birinci evde. Bu biraz böyle trafiğin artması, iletişimin çok fazlalaşması, Neptün'le beraberliği de biraz böyle balon e, belirsizlikler söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi azla yetinip çare oluşturmaya odaklı olursanız bu e, toprak grubundaki e, dolunay size çok destek olacak e, bir konumda e, yaptıklarınız ses getirecek. Onu söyleyeyim. Teşekkür ediyorum.